Ulan gene bu baş belası Cuma mı geldi ya? Sabah sabah. Tamam lan patlama. Geldim.
Bozkır Sulak, siz misiniz?
Benim.
Şuraya bir imza rica edeceğim.
Sağ ol. Allah Allah. Kim göndermiş ki bunu ya? Üstünde ismi de yok. Kesin Gülperi. Tabii. Canım karıcığım. Dayanamadı tabii. Canım benim ya. Vay. Evet. Kesin Gülperi ya. Başkası olamaz. Ulan bağlamanın hasını da nasıl biliyor ya? Kimin karısı be? Vay. Ulan bir teşekkür edeyim be. Uf. Ay Gülperi be. Dayanamadın, dayanamadın. Ya açsana.
Merhaba, iyi günler. Bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir emriniz var mı diye geldiydim acaba?
Sağ ol Cuma'cığım. Teşekkürler canım.
Sağ ol Cuma'cığım. Teşekkür ederim canım mı? Bozkır Bey siz bana teşekkür mü ettiniz? İyi misiniz acaba siz?
Bana bak Cuma, keyfim yerinde, sen de şansını zorlama.
Tabii tabii ben hiç o zaman bir emriniz olursa ben cep telefonumu açıp beni ararsınız. Oldu. İyi istirahatler.
Güle güle, güle güle, güle güle.
Şıkır şıkır planım tıkır tıkır işliyor. Hadi hayırlısı. Neyse Hanım müsait mi? Çok teşekkür ederim. Kapa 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 kapa. Merhabalar Neslihan Hanımcığım. Çok hayırlı haberlerim var. Vallahi Bozkır Bey çok mutlu oldu. Kanatları çıktı adamın, ikinci bağrına kanat çırpıyor be ya. Ay artık bunun finalinde ben de nikah şahidiniz olurum öyle değil mi Hakan?
Aa, öyle hemen evlilik olmaz Cuma Usta. Önce bir münasip şekilde tanışalım. Bakalım kaynaşabilecek miyiz? Sonrası zaten kısmetse olur.
Yani kaynaşırsınız tabii ya. Kaynaşamayacak ne var? Ben size çok güzel sürpriz bir akşam yemeği organize ediyorum evde. Tamam mı? Böyle şamdanlı mumlu falan. Artık romantik ortam benden, gerisi sizden.
Ah ah ah. Bu yaştan sonra şu kalkıştığımız işlere bak.
Kalkıştınız, kalkıştınız, kalkışamadınız. Yandı keten helva zaten. Bu yaştan sonra daha ne olacak son şansın? Köprüden önceki son çıkış.
Aa, aşk olsun ama.
Aşk olsun tabii ya. Şaka yapıyorum. Ben de aşk olsun diye uğraşıyorum. Öyle değil mi bakalım? Mutfak masrafı da çok olacak ama neyse artık ben onu cebimden de harcarım. Yavrum be ya. Türk gibi başlayıp Fransız usulü sofra kurdum ya. Baban da mı Fransız kontuydu acaba? Acaba, acaba? Mis gibi be vallahi. Ben olsam ben bana aşık olurdum. İçimde hayvani bir romantizm varmış. Ben bile yeni fark ettim de şeyi fark edemedim. Çiçekler. Evet, çiçekler. İşte bu Marika'nın bahçesinden gülleri de arakladım. Çok iyi oldu. Çok romantik bir ortam ya. Ay, yemin ederim var ya Bozkır bu sofrayı görünce şıp diye aşık olacak Neslişah'a. Tabii ben de ikisinden de yüz görümlüğü alıp yolumu bulacağım ya. İşte bu kadar da. Bunlara birer tane böyle mum koymamız lazımdı. Doğru. Mum almam lazım benim. Hemen gidip mum almam lazım. Tamam. Kimse bunu halletmeden onu ben halledeyim mi? Tamamdır bu iş. Planım tıkır tıkır işliyor yemin ederim. Harika gidiyor her şey. Hiç merak etme şimdi halledeceğim. Tamam kimse bozmasın burayı. Hemen geliyorum ben. Çok güzel masa oldu be.
Bu ne ya? Gülperi. Karıcığım. Sürpriz akşam yemeği ha? Vay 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 vay. Hı? Harika. Vay. Ya Gülperi yapıyorsun, yapıyorsun, kırıyorsun. Sonra özür diliyorsun be canım ya. Allah Allah. Gülperi.
Tezene. Tezenem. Aşkım benim, bir tanem. Ana. Gülüm benim ya. Sen benden önce davranıp bana sürpriz mi yaptın? Senin o kedi canını yerim ben ya. Deli yarim benim. Çılgınım, bipolarım. Güzel hazırlamış. Tezene. Tezene.
Bir dalda iki kiraz, biri...
Hayırdır?
Asıl sana hayırdır Bozkır babacığım. Biz tezenle aşk tazeleyeceğimiz için kendisi sağ olsun bana böyle güzel, romantik bir sofra hazırlamış. Yanlış anlama bu arada, senden rahatsız olduğumdan falan değil ama... hani bu özel bir yemek ya. Hanımla baş başa kalmak isterim ben şahsen. Ama sen hiç merak etme. Şimdi içeri git. Ben masada kalan yemekleri böyle yarım ekmeğin içine koy, getiririm sana. Açlıktan ölmesin yani, korkma.
Höst lan! Köpek mi besliyorsun lan sen? Yarım ekmeğin arasına koyarmış bana getirirmiş. Lan bir kere bu masayı tezene hazırlamadı. Benim canım güzel karıcığım Gülperi hazırladı. Ben biraz erken gelince sürpriz bozulur gibi oldu ama neyse olacak yani. Önemli olan niyet.
Bozkır babacığım sen yalnızlıktan iyice balatayı sıyırdın galiba. Gülperi anne gitti ya, hani seni terk etti, kaba et gibi bir başına koydu ya seni.
Gülperi yapar öyle şeyler ama arada bir gelir sonra da böyle gönlümü alır. Bak patlıcan salata bile yapmış be. Biliyor sevdiğimi.
Hayda, bu benim tezenemin sofrası değil mi yani?
Lan oğlum teyzene bugün eve bile gelmedi ya. Bu bizim Gülperi ile barışma yemeğimiz. Asıl sen kaybol lan. Çık git.
Çiçeklerimi alırım ama.
Bol başına çal.
Keşke sen de acık düzgün giyinseydin. Bu kazakla bildiğin tiftik keçisine benzemişsin. İnsan böyle bir geceye hazırlanırken acık şık giyinir.
Senden mi öğreneceğim lan temiz giyinmeyi, güzel giyinmeyi?
Buyurun buyurun efendim. Kusura bakmayın. Vallahi sizin statünüze, sizin böyle banka hesap cüzdanlarınıza layık bir sofra değil ama kendi ellerimle hazırladım efendim.
Rica ederim.
Hiç merak etmeyin. Efendim Türk mutfağının örneklerinden Fransız mutfağının en dibine kadar her şeyi hazırlamaya çalıştım. Size layık olmaya çalıştım efendim. Buyursunlar oturun efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bozkır Bey nerede?
Aa, bu Bozkır Bey gelmek üzeredir efendim. Ben izninizle mutfağa geçmek istiyorum. İçecekleri hazırlayacağım. Vallahi inşallah yani ben mutfaktayım. Bir şey olursa beni çağırın, tamam mı?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oo.
Bozkır Bey değil mi? Ben de sizi bekliyordum.
Siz kimsiniz hanımefendi?
Neslişah Saygın ben. Memnun oldum.
Memnun oldum. Memnun oldum da eve nasıl girdiniz?
Cuma Bey söylemedi mi? Bir tanışma yemeği hazırladı bizim için. Haberiniz yok muydu?
Bu şeyin yemeği değil mi?
Ya neyse, oturmaz mıydınız?
Ulan Cuma.
İçecek bir şey, içecek bir şey, içecek bir şey. Turşu, içecek bir şey acaba? Turşu, turşu, turşu. Orası, ooo, bakliyat turşu, bakliyat turşu burada. Ne var burada bir şey değil. Ay her yer turşu, yemin ederim içecek hiçbir şey yok. Vah Gülperi ya. Bu kadar turşu kurarsan adamın içini eşkitirsin böyle işte be. Sen, oho bu ne be? Evde sudan başka içecek tek şey boz ama Allah'ını seversiniz ya. Ay nasıl bir kültüre sahipsiniz siz acaba? Oo, ispirto gibi olmuş bu sirkeyi de geçmiş yani. Ay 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 ay. Tadı nasıl acaba, nasıl acaba, nasıl? Fena iyi be. İyi, iyi. O biraz sanki kıvam kaçmış gibi ama sen kokusuna böyle giderek alışır. İnsan fena değil mi? Aa, yemin ederim ejderha gibi oldum ha. Yemeğin yanında gider mi acaba bu ya? Vallahi akışına bırakmak lazım artık, inceldiği yerden kopar mı bağlanır mı onu şey yapamadım ama ben... Oldu bu iş biraz. Stresimi aldım o sanki benim ya. Gerçekten evet. Biraz stresimi aldı bu. 8 parmağım var lan benim. Nerede lan 2 parmağım benim? Parmaklarımı... Buradaymış ya, sakin, stres yok. Tamam sakin ol hiç. Yemekte bunu vereceğim artık.
Yani biliyorum böyle çok damdan düşer gibi oldu. Ama zaten aşk da öyle bir duygu değil mi? Ansızın gelir ve yerleşiverir insanın yüreğine.
Yani şimdi Neslişah Hanım,
Bu arada umarım hediyenizi beğenmişsinizdir. İyi bir ustanın elinden çıkma.
onu siz aldınız bağlamayı.
Gönlümden kopan küçücük bir jest diyelim. Tanışmamızın şerefine.
Teşekkür ederim. Zahmet buyurmuşsunuz da ben evliyim Neslişah Hanım.
Biliyorum, haberim var. Boşanmak üzereymişsiniz.
Yok yani daha henüz belli değil. Gerçi Gülperi evi terk etti ama yani Sizin de duygularınıza saygı duyuyorum. Ama kusura bakmayın yani.
Anladım. Anladım Bozkır Bey. Gitmemi istiyorsunuz.
Yani sizi incitmek değil amacım kesinlikle.
Tabii, tabii. O zaman en azından o güzel sesinizden, bağlamanızla bir türkü armağan edersiniz bana diye düşünüyorum. Yani elim boş dönmemiş olurum.
Tabii ben bağlamayı alayım da siz de o arada yani vakitte biraz geç oldu da. Cuma.
<laughs> Ben fena oldum galiba ya. Ay İsmail, İsmail. Beni ne hallere soktun sen İsmail ya. Ah, ah. Kedi gibi damlarda dolaşıyordun, yanıma aldım seni, nankör çıktın nankör. Dükkanı kaptırdık. Ay İsmail ah, yemin ederim kurşunlara gelirsin inşallah. Harfiyat kamyonlarının altında kalırsın sen. Benim gibi bir usta sana köle olacak adam mıydı be? Ah. İçmeyip de ne ağır edeceksin işte, böyle takarsan böyle içiyorsun. Takmayacaksın bunları kafana ama taktığın zaman da öyle böyle böyle idare edeceksin artık be.
Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar gezerim.
Oha! Baba!
Ah, Sezene.
Allah! Vay seni çakal kayınpeder vay.
Ormanların gümbürtüsü başıma vuruyor
Kaçak ip mi kesiyordun yoksa?
Be?
nazlı yare.
Baba kim bu hanımefendi?
Oo, mucizevi bir ana şahitlik ediyorum şu anda. Ben size hemen tanıştırayım. Neslişah Hanım, tezene tezene Neslişah Hanım. Cicanen olur gelse öp bakalım elini.
Ne?
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.